Dur.
Evet, şov atışı yapacağız. Ben gibi profesyonel bir onu vuracağız.
Vay seni.
Şişme şişin oğlu, tumanı tüşüyün oğlu. Bakalım vurabilecek misin?
Evet, atışını yapacak Metehan Aydın.
Çok Metehan o şeyini güzel nişan al.
Yakınlaştıralım da görsün.
Kapağı vurmak her adamın harcı değil.
Buradaki Nasıl gösterelim, onu vurmaya çalışacağız.
Yeşil kapak. Kapağa değmedi de şeye değdi ama. Kapak hala sağlam değil mi?
Ha,
Şimdi kapağı ha, nereden değdi?
buradan değil.
Hele göster. Buradan.
Girdi. He.
Yoksa buradan. Buradan birinci vurma ben vurmuştum öyle mi?
He.
Tamam.
He, şov berbat oldu.